Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir komp deneyeceğiz. Buzul artı sosyetik bufflarıyla birlikte oynayacağız. Yanına Göksel, Fedakar, Cellat, Gardiyan ve Gürbüz ekledim. Şimdi elimizdeki itemlara bir bakalım şöyle. Hangisini daha değişik bir şekilde kullanabiliriz diye. Yani şu karaktere bir şeyler koymayı düşünmüyorum şu an için. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum Neeko için. Neeko'muz sonuçta üç levele gidecek. Khazix'imizi üçledik. Malphite'ımız üç level. Qiyana'mız üç level. Aldığımız eklentileri de söyleyelim. Eğitici gözcüleri seçtiler. Ben bunu seçmek istemiş, istemedim ama diğerleri seçtiği için bize de geldi. Metabolizma hızlandırıcı aldım. Bunu görürseniz e, bence alın. Uzayan oyunlarda size yardımcı olabiliyor. Late game'de pek işlevsel olmasa da erken oyunda H P'nizi yüksek tutar. İşte iki küçük şampiyon çoğaltıcı ve altı gold aldım. Ee, Khazix'imi üçlemek istedim erken oyunda. Bir de Khazix'imi, işte Qiyana'mı düşündüğüm için saldırı gücü aldım. Oradan da Wukong'u da aynı zamanda bu item'la birlikte işlevsel olacak. Şöyle bir arayalım. Hazır bu levellerdeyken belki buluruz. Nautilus level atladı. Çok iyi. Evet, istediğim karakter gelmiş oldu. Şimdi bu saatten sonra artık levele doğru gidebilirim. Bulduğumuz goldları levele basalım. Bulduklarımızı levele basalım. Neeko'nun üç leveli de iyi. Bu demir soleri yanılmıyorsam iki round mu kaldı? Ha, bir round kalmış. Udyr buff'undan gelmiş. Ben e, demir soleri aldım. Öndeki tanklarımı tutabilmek için. Yani buradan Neeko'ya bir item daha çıkabiliriz. E, Udyr'ı bekliyorum. Udyr gelirse daha da güzel olacak. Ama gelmezse de elimizde şu an için. Oh, nasıl bir galibiyet oldu ya bu. Çok hızlı oldu. Ha, bir de Buzul'un etkisini ben yani iyi buldum şu an için takımda. Güzel bir uyumluluk sağladı. Mesela Neeko'ya veriyor. Neeko buradan stun atma olasılığı var. İşte saldırı hızı vermesi de çok önemli. E, İyon Kıvılcım ile birlikte havaya kalktığında da rakiplere e, işte ne diyor, rakipleri örseler işte büyü hasarı verir. E, Neeko havaya kalkıyor, canını dolduruyor. Aşağı iniyor, gene hasar veriyor. E, Malphite işte biraz hızlı vursun çünkü e, sekiz saniyeliğine zırh kazanır diyor. E, ben buradan bir de büyü direnci de vermiş oldum. Karakter böylelikle kendi gücünü ortaya çıkaracak.
Yani Nautilus'a bunu versem mi diye düşünüyorum ama şu an bir erken bir dursun bakalım. Belki daha değişik bir item yaparız üstündekini alıp. Acele etmemek lazım. Belki erkenden bir ulti atsın diye tek bir tane mana verdim. Bizim için fena değil. Bak üç karakterim mesela Orn var takımda. Ölüyor ama ölmeden önce genelde bir item veriyor. Mesela Gargoyle'ın taş zırhını verdi ve bir level olmasına rağmen işini gördü ama er şey geç oyuna doğru tabii ki Udyr'ı koymanız daha iyi olur. Şu destan alsam çok iyi olur. Destan buff'unu almazlarsa en azından Neeko daha da bir güçlü olmuş olur. Umarım almazlar. Aynen almadılar. Zaten adam akıllı başka bir item da yok. Vallahi çok iyi oldu bizim için. Bakın şimdi. Neeko güçlendi. E, Nautilus'umuz güçlendi. Üstüne bir şampiyon daha destan olacak. Şimdi destan buff'ı H P, yetenek gücü ve saldırı gücü veriyor. Ee, pek verebileceğim bir şampiyon yok burada. Ama şu an için Malphite'ı mı taşıtsam? Ya da ya da Soraka'ya verelim ya. Soraka arkadan vuruyor. En azından vurduğunda sağlam. Oo, level atlayacaktık. Bunu unuttuk. O ara bakarken. Ya Soraka da fena olmaz herhalde ya. Şu an Soraka taşısın. Ben onu büyük ihtimal Wukong'a geçiririm. Burada altın manyetik sökücümüz var. Zaten biliyorsunuz beşinci yıl mevsim modunda istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Zaten hasarı da görüyorsunuz arkadaşlar. Khazix yani iyi durumda. Qiyana vuruyor. Arkadan Soraka vuruyor. Neeko'yu falan şöyle değerlendireceksiniz. Bakın Malphite bayağı tanklamış. Yani herkes işini görüyor kısacası. Şuraya bir şampiyon koyacağız ama ne koysak diye. Şöyle bir rolledim. Orn geliyor. Aa, Orn, Orn'u tutsak mı acaba? Şu şekilde bir değişiklik yapalım şimdilik de. Aa, Soraka'ya sildim yanlışlıkla. Ah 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 ah. Buraya vereceğim herhalde bunu ya. En kötü zar atarım ama bunda pek bir zarar da yok aslında. Manasını kuvvetlendiriyor. Zırh veriyor. Kalkan ortaya çıktıktan sonra daha ooo, işte Malphite'ın bu huyunu çok seviyorum ya. Oraya bir stun attı. Olayı bitirdi diyemem ama o yendi ya bu arkadaş bizi. Sıkıntı yok. Mesela şu an mağlubiyet aldım. elli dokuz canım var. Şimdi bakın altmış bire çıktı bile. Yani sizi oyunda tutuyor sürekli. Belki böyle yirmi, yirmi can falan geri almışımdır.
En önemlisi zaten bu, sizi oyunda tutması. Şimdi mesela Malphite'in yerine şey pardon Nautilus'un yerine mesela set koyulur mu? Koyulur ama yani set için hem item'ım yok hem buff'larım yeterli değil. O yüzden pek gerekli bir hamle değil. Elinizde Nautilus varsa Nautilus ikilemişseniz kesinlikle kullanın. Şöyle Ezreal'ın da yeteneklerini böyle bu şekilde kullanabiliyoruz. Hmm, çok iyi. Buraya şapka mı? Ben bunu tercih edeceğim şu şekilde. Yani iyi bir item gelirse çok kullanışlı olur. En azından boş olmasından iyidir. Bu arada biz bunu kullanırız ya. Bu şekilde. Aynen. Şimdi Rakan'ı neden tercih ettim? E, zaten oradan buff al- alamıyordum. En azından Rakan e, fedakar buff veriyor. Bir go- gözcü golemden geliyor. E, Soraka'dan geliyor. Bir de Rakan'dan geliyor. Hem de Rakan şöyle stun mı tanıtıyor. Bir şeyler yapıyor. İşte vurduğu hasara göre takıma büyü direnci falan veriyor. Armor veriyor. E tamam, bizim için hepsi yeterli. Aa, güzel item gelmiş üstüne. Gün ateşi. Mesela o adamın kaçma ihtimali yok. Gün ateşi yakıyor. Ondan sonra İyon kıvılcımı vuruyor. E, arkadan da on tane karakter vuruyor. Yani kompu yaparken dediğim gibi basit bir şekilde göksel ilerledim. Hatta bu Kong'u bulamadım bile.
Söz ve eylemin birliğidir.
Şu an için halen daha bulamıyorum.
Sadık kal.
Ama önemli değil şu an için. Sonuçta kazanıyoruz yani. Yok, gelmedi. Gelmiyor yani. Bu Kong gelse de şu an koyabileceğim bir item yok. Yani Qiyana'dakini mi alayım, Khazix'tekini mi alayım yani şu an hiçbirindeki item'ı almam. Ha, gelse şöyle güzel olur. İlave sayımız altıya çıkacağı için işte yüzde yüz yetmiş diyor, ilave ekstra nitelikler kazandırır. Orası güçlenmiş olur. Odur yani ama gelmediği için de yapacak bir şey yok. Karalar bağlamaya gerek yok. Zaten takımımız iyi. Ha, bu arkadaş da elendi. Bizi yenen bu arkadaştı. Bu bakalım. Bu da diğerlerini yeniyor. Herhalde o arkadaşlar artık çekişmeli bir oyun olacak. Şöyle biz şu an levele gidemiyorum ama levele doğru bir ilerleyelim. Çünkü ha, bu da sekizmiş. dokuza çıktı mı diye düşündüm de yok, çıkmamış. Ama gold'unu harcamış gördüğüm kadarıyla. Bir de sol tarafa yatırım yapmış. Benim sol tarafım biraz zayıf gibi geldi bana. Şöyle mi yapsam acaba?
Solu kuvvetlendirmek için. Bu iki şampiyonum ölmez. Zırhı da var. İşte tanklığı da geliyor. Aa, adam sur verdi. Benle kapışacak da büyük ihtimal yenemeyeceğini düşündü herhalde. Şimdi bu arkadaş en azından bir sayı alabilirse bizim için çok iyi olur diyecektim ama yok ya, o da elendi. Başa baş kaldık. Tamam. Wukong var mıdır? Yok. Zaten şansım olsa ne alabilirim buradan? Hiçbir şey alamıyorum adam akıllı. Yani şu orman buff'ını alayım bari. Kime veririm bilmiyorum. Tam olarak ne kazandırıyormuş? Ver buraya gitsin ya. Çok fazla düşünmeye gerek yok. Golemi böyle açacağım çünkü Khazix'le Qiyana'yı buradan çıkarmak istiyorum.
Birazdan oradayım.
Aa, Rakan'a Rakan olmuyormuş o şekilde.
Efsaneler söz ve eylemin birliğidir.
Tabii bir Rakan daha koyabilirdim ama neyse şu anlık. Çok sık duruyor ya, bir Rakan daha koyacaktım. İkisi de birlikte o arkadan aynen bu şekilde stun atsın diye düşünüyordum. Aynen plan tuttu gibi ya, aynen tuttu. Arkada
Bazı yolların sonu.
yani Irelia bile sıfır haliyle bu kadar vurdu yani sonuçta. Çok da kötü olmadı yani. Buraya bir Udyr mı soksak? Farklılık olsun diye. Şöyle bir alayım bakalım.
Yakın ruhlara bağlanırım.
Destan ressam. Ya da bir dakika ya.
Fırçanı buladığın duyguları hissetmek zorundasın.
Bu şekilde yapayım ama beş round gitmez zaten bu oyun. Giderse de zaten Rakan'ı en azından ikilemiş oluruz. Aa, bak pozisyon değiştirdi. Pozisyon bakmadık. Bu kötü olmuş olabilir takım için. Şimdi golem yatacak. Golem yatınca aa Khazix çok çok ama çok iyi yere daldı. İşte suikastçı karakterleri bu yüzden seviyorum oyunda. Aa, iyi bir yetenek de attı ya en azından. Bu da bizim için önemli. Bu kim? Shen. Shen'i yatırırız ya. Bir şekilde stun button atar. Tamam. Nomsy kaldı sadece. Nomsy'yi de alırız. Şimdi Nautilus'un skill'i de geliyor. En kötü ulti yiyecek. Aa, öldü bile. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en bilinen kompları ve efektleri seçmedik ama yine de birinci olduk. Keyifli bir oyunda.
You say I'm craving hope in this darkness. You say I'm just a joke, just a joke.